Ona vurmamak için
Vurma, ona vurmamak için düşmüş.
Şey, o şey plakayla. Kazadan kaçarken şarap Şaşan arabası.
Asıl bu adamlar değil.
Ben abi.
Beyler sağ tarafta aracı olan aracı
Abi öyle de
Abi yanaşmayalım, böyle devam edelim.
Ya ya geçmiş olsun.
Sağ tarafta aracı olan
Oğlum kesin aracından ya. Kes.
Başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç kayıp var?
altı tane şu an ölü var.
Yaralı.
Ee, yaralı sayısı on yedi tane şu an. İki araç birbirine kaza yapınca bizim e, öğrenci minibüsü e, görünce panik yapmış. Kurtar, kurtarmak için kendisini aşağıya bırakmış. Orada da
Ardahan'ın mı yoksa susuzun mu?
Birisi Ardahan'ın, beyaz olan Ardahan'ın, siyah olan Erzurum plakalı. İki araç birbiriyle kaza yapmış. Dolu varmış. Doludan kayınca kaza oluşmuş. Burada da bizim susuz öğrenci aracı gelirken yoldan kurtarmak için çıkınca yoldan kayarak düşmüş aşağıya. Toplamda on yedi tane yaralımız var. altı tane de ölümüz var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.